Üç hilal sancaklıyım, ben ülkü ocaklıyım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü seminerimizin konusu Mehmet Emin Yurdakul'un hayatı ve Türk tarihindeki izi. Mehmet Emin Yurdakul'un Türk tarihindeki yeri, Türk milletinin mukadderatıyla doğru orantılıdır. Türk milleti var oldukça Mehmet Emin Yurdakul ismi yaşayacaktır. Ben bir Türk'üm ifadesiyle Türklerin son uyanma çağının sembol ismi olmuştur. Bir müfekkir ve devlet adamı olarak Mehmet Emin Yurdakul yazdığı şiirlerle ve düz yazı eserlerle Türklüğü ve Turancılığı ön plana çıkarmıştır. Yalın Türkçe anlatımıyla Türk milletinin uyanmasını sağlamıştır. Türk milliyetçilerinin öncülerinden biri olan Mehmet Emin Yurdakul, milli şair adı ile tanınmakta ve saygı duyulmaktadır. Birçok ilke imza atan Mehmet Emin Yurdakul, Türkçülük fikrinin sistemleştirilmesine dönüm noktası olmuştur. Türkçe Şiirler adlı eseriyle edebiyatta bir çığır açmıştır. Bu eseriyle yurt içinde ve dışında büyük ses getirmiş ve yankı uyandırmıştır. Mehmet Emin Yurdakul kendisinden sonra gelen şairlere de ilham vermiş ve onlar tarafından da örnek alınmıştır. Yaşadığı çağın münevverleri Batı taklitçiliği üzerine eserler verirken Mehmet Emin Yurdakul Batı taklitçiliğine karşı çıkarak Türklük şuur ve bilincini haykırmaya kendine bir görev adetmiştir. Türk milletine kendi öz diliyle seslenerek milli benliği, milli duyguyu, ülküyü dile getiren şiirler yazarak milli şair unvanını kazanmıştır. Emperyalizm ve yerli işbirlikçilerine karşı yapılan milli mücadelenin milli bir ruh kazanmasında da etkili olmuştur. O kimi zaman Sultanahmet mitinginde, kimi zaman Anadolu'da milli mücadeleye destek vermek için cephelerde, kimi zaman Türklük şuurunun uyanmasını sağlayan cemiyet ve derneklerde, kimi zaman mecliste, kimi zaman da vatanın ücra bir köşesinde Türk milletine hizmet etmiştir. Mustafa Kemal'den de şiirlerinde ilk defa bahseden Mehmet Emin, Anadolu'dan bir ses yahut cenge giderken Ey Türk Uyan, Vur adlı şiirleri en tanınmış eserleridir. Bilhassa Ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur mısrası ile başlayan şiirinde Türk fikir hayatında yeni bir çığır açarak öksüz Türklüğü, Türklerin son uyanma çağında hatırlatarak Türklük ülküsünü ortaya koymuş, Türk halkına yol gösterici olmuştur. O, Tevetoğlu'nun ifadesiyle katkısız bir Türktü. O, bütün benliğini adadığı kutsal vatana bağlılığını, vatanseverliğini, milliyetçiliğini en güzel belirten kelimeyi kendine soyadı olarak seçmişti. Yurdakul, Türklerin atası Mustafa Kemal Paşa ona milletimizin mübarek babası diye hitap etmişti. Yani anlayacağınız üzere Mehmet Emin Yurdakul'un Türk milletine bıraktığı eserlerle biz Mehmet Emin Yurdakul'u Türkçü bir şahıs olarak anıyor ve selamlıyoruz.
Vur yerde bak, tarih senin seyircin. Vur, gökten bak, Allah sana vur diyor.